Son birkaç gündür döviz serbest fonlarla ilgili çok sayıda soru geliyor sizden. Buna istinaden kısa bir aydınlatıcı video çekmek istedik. Şimdi İyi Gelir YouTube kanalında size aslında çok sayıda bu konuyla ilgili video hazırladık. Döviz serbest fonlar diye aratırsanız kanalımızda bu videoları görebilirsiniz. Ve burada da şunu anlattık hep. Dövizle alabildiğimiz bu serbest fonlar, nitelikli yatırımcılara açık olan bu fonlarda 3 farklı strateji var. Bunlardan ilki, fonların bir kısmı sadece döviz mevduatı yapıyor. Yani dolarla aldıysanız dolar fonuysa dolar mevduata yatırıyor, euro fonuysa euro mevduata yatırım yapıyor. Bir kısmı sadece eurobond yatırımı yapıyor. Yani Türkiye'nin, Türk hazinesinin ve de şirketlerin çıkartmış olduğu tahvillere yatırım yapıyor, euro tahvillere yatırım yapıyor. Bir kısmı da bu iki yatırım aracını birleştiriyor. Yani hem mevduat tutuyor içerisinde hem de eurobond yatırım yapıyor. Şimdi sizin eğer fonunuz, almış olduğunuz fon döviz mevduatı yatırım yaptıysa bu fonlarda doların getirisi kadar veya bunun biraz üzerinde getiriler görmeniz mümkün. Biz bugün itibariyle açıp baktığımızda bir haftalık dolar getirisi 3.4 ve bu döviz mevduatına yatırım yapan döviz serbest fonlarda da getirilerin 3,5, 3.4 civarında olduğunu görüyoruz. Yani buradaki dolar kurunun getirisini yansıtmışlar portföylerine. Ama Eurobond yatırımı yapmış olanlarda ise bu getirilerin altında, hatta bazılarına negatif getiriler görmek mümkün. Bunun sebebi de şu, Eurobond dediğimiz şey Türkiye'nin çıkartmış olduğu tahviller ve bu tahviller Türkiye'nin riskliliğinden etkileniyorlar. Yani Türkiye riskli hale geldikçe bu tahvillere satış geliyor, tahvillerin değeri düşüyor. Dolayısıyla da bu tahvillere, Eurobondlara yatırım yapan fonlarda değer kaybediyorlar. Şimdi bizim geçen hafta yaşadığımız siyasi olayın sonrasında risk primimiz, yani Türkiye'nin riskliliği, CDS'i 250'lerden 330'lara, 320'lere kadar çıktı. Yani çok hızlı bir nasıl diyelim, risklilik artışı oldu Türkiye'de. Böyle olunca da bu Eurobondlara satışlar geldi. Eurobondların riski yükseldi, getirileri düştü. O nedenle de portföyünde Eurobond ağırlıklı döviz serbest fonlar tutan döviz serbest fonlar negatif getiri yazmış olabilirler veya çok düşük getirilerle haftayı kapatmış olabilirler. Size tavsiyemiz, döviz serbest fonu alırken muhakkak lütfen içeriğine bakın. Eğer siz Eurobond riskini almak istemiyorsanız o zaman döviz mevduatına yatırım yapan fon seçmelisiniz. Bununla beraber bir fonu aldıktan sonra da ara ara yine portföy dağılımını kontrol edin. Çünkü stratejisini değiştirip Eurobond'a geçebilir veya Eurobond'dayken döviz mevduata geçebilir. Dolayısıyla sürekli kontrol etmenizi tavsiye ederiz.